Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz'dan sizler için muhteşem boks sahasında görüntüler getirdim. Arkadaşıyla birlikte boks yaparken muhteşem bir görüntü paylaşan Alp Navruz'dan sizler için en yeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Sizler için Alp Navruz'dan birbirinden özel, birbirinden güzel kareler getirmeye devam edeceğim. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'un sevgilisi Ayça Ayşin'le birlikte çektirdiği ve tatil fotoğraflarını sizlerle de paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de bunun gibi fotoğraflar istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.